Dün burada da geçiş vardı, arabalar şurada. Burada yok gibi. Biraz. Evet arkadaşlar, şimdi hunt'ımıza geldik. Saat dokuz elli altı. Tek şu Range Rover'ı buldum. O kadar. Daha da başka bir şey bulamadım. Daha yeni sevkiyat falan geliyordu. Bir şey bulamadım yani. Yani bazı marketlere daha gitmeye çalışacağım. Gidersem de onu artık shorts olarak yayınlayıp açarım yani. Shorts'u birleştirip yaparım. İlk modelimiz bu. Bunu açalım hemen. Bu sefer farklı bir şekilde açacağım. Şöyle açacağım. Karne günden direkt sonra geldim, koştum. Koşup direkt ilk işim BİM'e girmek oldu. Böyle açalım. Bu da böyle kalacak. Çok güzel oldu bence bana göre. Ondan sonra modelleri böyle açacağım. Bir de bunların açılış kokusu çok güzelmiş. Range Rover. Çok kaliteli bir araba. Bayağı bir hoşuma gitti yani. Bayağı kaliteli bir araba. Bunun hatta bende eski modeli vardı, onunla bakalım şimdi nerede rafta. Buldum arkadaşlar. Tabi biraz tozlanmış. Tozunu sileyim. Böyle bir model. Bayağı bir eski ama.
Aynen bakın Velar. Bu da Velar. İkisi, ikisi de aynı model. Bakın böyle. Ama bayağı eski bakın, tekerlekler ve paslanmış. Bu da böyle arkadaşlar. Onları böyle buraya koyalım. Şurada fotoğrafını çekeyim. Tamam. Sonraki açacağımız araç Kit olacak. Şunları buraya koyalım. Kit olacak. Aynı şekilde açacağım. Bütün değerli modelleri böyle açacağım bundan sonra. Kaliteli modelleri böyle açacağım. Bakın böyle yapıştırıyorsun. Bakın tabi bak şunu da böyle düzeltirsin. Oldu. Böyle. Yine kokusu güzel. Kit direksiyonu ne biçim öyleymiş ya. Baksanıza arkadaşlar. Nasıl bir şey var? F bir gibi. Formula gibi direksiyon var. Da böyle ateş logoları falan var. Bayağı güzel. Kit böyle. Şöyle koyalım. Sonraki araç Optimus Prime. Bunu aynı şekilde açacağım. Şöyle açtım. Çıkar mı? Yok. Biraz büyük olduğu için çıkmaz. Hatalı açtık. Hatalı açtık gibi biraz ama tek şuraya hatalı açmışız. O kadar. Ondan da bir şey olmaz. Bunu da çok uzun zaman açmak istiyordum. Yeni açılan modellerin şey kokusu böyle güzel oluyor bana göre. Bir kaliteli bir araç. Ama çok istiyordum. Plastik ama güzel yine. Yine de çok güzel. Bayağı güzel. Böyle. Sonraki en güzel araç. Bunu açmaya kıyamadım ama işte açasım geldi bir an. Williams Racing diye bir araç. Şöyle bıçağı bir batıralım. Heh, oldu. Şunu çok güzel açtım mesela. Şöyle. Çok güzel. Arkasında şurada Williams Racing yazıyor. Bayağı güzel. Uy, çok güzel ama. Bakın Gulf falan detayları. Komatsu falan, Gulf. Bayağı güzel. Duracell bakın. Çok güzel yapmışlar bunu mesela. Bakın pil şeklinde Duracell çok güzel.
Bayağı bir güzel araç. Tek F kolisi gelmiş, o kadar. Neyse yani birçoktan iyidir yani. Hadi böyle çekeyim de biraz. Böyle bu kadardı. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Here we go. Do a little yoga, do a little dance. Baby, come over, leave your man. Straight to the sofa, bad romance. Baby, can't wait for, ain't no chance. Ain't no chance. Yeah, there ain't no chance. Got about a hundred bands in fresh pants. Always eat leftovers, not too fast. Labels trying to buy me, no chance. Uh, why the hell I buy shit? I don't know. Uh, let her spend the money, get my expense. Uh, she wanna be a Barbie girl, I'm a Kenda. Fly to the future, we can go on a bender. Up all night, getting lucky, yeah, you betcha. Catch up, two Hondas in a Tesla, extra up on a Friday. That's the agenda. Bitch, we getting down like Rebecca. Fuck spirit.